Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, sofralarımızın vazgeçilmezi olan e, kıymalı kuru fasulye yemeği yapacağız. Gerçekten e, çok lezzetli oluyor. Mutlaka etle olsun, kıymayla olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun yapımına başlayalım. dört su bardağına yakın e, fasulyemi bir gün önceden ıslattım. Gayet de güzel şişti. Hemen üzerindeki suyu döküp ocağımıza alıyorum. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir yarım saat kırk dakikadan sonra fasulyem haşlandı. Çok da ezilmesin, dikkat edelim. Hemen bir süzgeç üzerine aldım ve suyunu süzmesini bekliyorum. Bir tencereme üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. iki adet küçük küçük doğramış olduğum soğan ekledim ve bir kaşık yardımıyla karıştırarak iyice soğanımızı soteleyelim. Üzerine yüz grama yakın e, kıyma ekliyorum. Kıymamız da rengi dönene kadar soğanımızla birlikte iyice kavuralım. iki adet e, yeşil biberim, onu ince ince doğradım, onu ekliyorum. Onu da kavuracağım bir iki dakika. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı silme biber salçası ekliyorum. Salçamızın da kokusu çıkana kadar iyice kavuralım. İsterseniz yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası kullanabilirsiniz. Soğan salçamızı iyice kavurduktan sonra bir küçük kase domates sosu ekliyorum. E, domates salçası kullanmadığım için domates sosunu tercih ettim. Baharat olarak da istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben kimyon, kekik, çok az kekik kullandım. Pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ekledim. Ve haşlanan fasulyelerimizi azar azar ilave ediyorum. Hepsini kullanacağım. Eğer çok fazla gelirse böyle ayırıp e, buzluğa atabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuz ilavesi yapıyorum. Bütün sosumuzu fasulyemizle birlikte iyice harmanlıyorum.
Daha sonra üzerine geçecek kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Ara ara karıştırıyorum. Sıcak suyumuzu ekledikten sonra kapağını kapatıp bir on beş yirmi dakika orta ateşte pişmeye göndereceğim. Ve çok az da tereyağı ekledim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Ben dinlendirdim. Gördüğünüz gibi de dinlenince de koyulaşıyor. Gayet de güzel oldu. Hemen sizlere servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim servise hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.